Selam dostlar, ben Sipan. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. İsterseniz başlayalım. Evet, ben video dışında bayağı bir köyümü geliştirdim. Hatta baktığınız gibi belediye binası dörde bastım. Şurada da yeni bir köyüm var arkadaşlar. Ee, bu köyde şu anlık inşaatçım boşta olacak yedi dakika sonra. İsterseniz önce burada iki tane savaş yapalım. Ondan sonra o inşaatçıyı da dolduralım. Orada da bir savaş yapıp videoyu bitirelim. Evet, rakip bulundu. Böyle bir rakip. Bakalım savunmalar böyle. Ee, şimdi şöyle dalalım. Çünkü savunmalar burada olduğu için yani mecburen başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bu köyde zaten ilerleyen seviyelerde bayağı bir taktik yapacaksınız. Şu an çok taktik yapılmaz bu seviyelerde arkadaşlar. Maalesef böyle. Evet, maalesef yenildik. Rakip okçuyla dalmış ve bizi üçlemiş. Nedense şu anki köy düzenimde okçular bayağı bir ön planda ve okçulara karşı zaafım var arkadaşlar. Evet, böyle bir köy gelmiş. Aslında bu köyü üçleyebiliriz. Nasıl mı? Bak. İyi izle. Şöyle savunmaları aldık, tamam, bitti. Zaten dev bomba falan da yok şu an. Aslında dev bomba değil, inşaatçı üstünde mega bomba diye geçiyor benim bildiğim. Mega bomba vesaire olmadığı için, bir de ezici olmadığı için şu anlık rahatız arkadaşlar ve köyü üçledik. Büyük ihtimalle kupamızı da alacağız. Evet, üçlük. Rakibimizi bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi zafer. Bu sefer okçuyla beni üçleyememiş arkadaş. Bir tane daha savaş yapalım. Evet, böyle bir köy geldi, bakalım. Hmm. Oo, şurada bir boşluk var fark ettiyseniz. Aslında var ya, üçleyebiliriz ha. Hadi. Üçledik arkadaşlar. Burayı bir hızlandıralım. Evet, bu savaşı da kazandık. Son bir saldırı yapıp ondan sonra ana köyümüzde bir savaş yapıp videoyu bitireceğim. Hmm. Bakalım. Yani buna gene mecburi olarak büyük ihtimalle şuradan da alacağız. Fakat önce bir kontrol edeceğiz tabii ki de. Belki bir tuzak muzak koymamış. Saldır abi. Yapacak başka bir şey yok. Ne yapacağız ki? Yani dediğim gibi bu seviyelerde çok taktik yapılmıyor arkadaşlar maalesef. Köy binasını alsak, pardon inşaatçı binasını aldık. Okey, iki yıldızımı da Okey, iki yıldızımızı da aldık. Bakalım rakibimiz bizi üçledi mi? Evet. Evet, kazandık. Tamam, güzel. Bir şöyle uzaklaştıralım. Arkadaşlar ganimetlerimiz tabi şu anlık gittiği için on beş saat sonra anca ganimet alabiliyoruz burada.
Evet, bekleyelim bakalım. Bir dakika arkadaşlar, bu bir dolsun. Ben hemen geliyorum. Evet, sonunda kışlamız bitti arkadaşlar. Şu anlık iksirimiz baya bir fazla var. İsterseniz bir ordu kampı basalım. Çünkü laboratuvarımızda devimiz gelişiyor arkadaşlar. Ben bir ordu kampını basayım şuradan. Ve bir köy bulup geleyim. Evet, böyle bir köy çıktı. Aslında ganimeti baya bir fazla. Tabii ki de önce klan kalesini kontrol edelim. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Ee, şöyle okçularımızı da atalım şuradan. Böyle küçük küçük alalım ganimeti. Ee, ya ganimet uğruna ya da belediye binasını alacağız. Ee, bakalım klan kalemi. Oo, tamam. Önce bir böyle barbarları bir atalım arkadaşlar. Bakın taktiği izleyin. Şöyle. Onlar onlarla oyalanır. Onlar onlarla oyalanırken arkadaşlar şöyle barbarlarımızı ve okçularımızı atalım. Evet, çok güzel. Ee, şuradaki okçuyu da... Hadi. Aynen, barbarlara nişan aldı. Çok güzel. O çok güzel oldu. Bakın o okçu kulesini alacağız. Tamam, ganimeti şimdi alacağız. Hızlandıralım arkadaşlar. Evet. Köyü üç dedik. Diyeceğim de üçleyemedik. Ne üçlemesi ya Allah aşkına. Neyse dostlarım, benim videom da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de şu barbarlarımızı da geliştirelim de. Geliştirelim ne lan? <laughs> Barbarlarımızı basalım. Tamam, bay bay.